Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle C plus plus hakkında konuşacağız biraz ve size C plus plus hakkında bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle C plus plus nedir? C plus plus bir programlama dilidir. Bilgisayar programlama dilidir ve Object Oriented programlama dilidir. Şimdi öncelikle bu programlama dili ve C plus plus nasıl çalışıyor? Hemen kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Öncelikle Object Oriented Programming Language dediğimiz C plus plus ve bu, bu, e, programlama dillerinden bir tanesidir. Obje kullanımı burada öncelikli plana çıkar. Bu scripting language'lerden farklı bir, e, programlama dilidir. Şimdi öncelikle bir obje kullanımı yaparak program yazıyoruz ve bu programı daha sonra, e, bilgisayara öğretiyoruz. Yani bilgisayara diyoruz ki, e, şunu yapmanı istiyorum. Ve bilgisayar daha sonra bu programlama dilini bir compiler, yani bir derleyici ile birlikte, e, harmanlıyor ve daha sonra debugging dediğimiz, bu üçüncü yerde gördüğümüz gibi aynen burada debugging dediğimiz bize bir geri dönüş yapıyor. Yani bu, e, hata ayıklama olarak Türkçe'ye bunu çevirebiliriz. Ve daha sonra da eğer hata varsa hataları düzeltiyoruz. Yeniden P C'ye yaptığımızı gönderiyoruz derleme programıyla. Ve daha sonra eğer debugging'den geçerse programımız, daha sonra da programımız perform oluyor. Yani, e, programımız çalışmaya giriyor. Şimdi bunu aynen şu şekilde düşünebiliriz. E, mesela, e, bir köpeğe komutları öğretme gibi. Yani köpeğe bir şey öğretmeden köpek size herhangi bir şekilde geri dönüş yapamaz. Köpeğe öncelikle attığınız bir, e, odun parçasını geri getirmeyi öğretmelisiniz ki siz yarın bir gün köpekle bu oyunu oynamaya çalıştığınız zaman köpek bunu hemen hatırlasın ve yapsın. Aynen, aynen bu şekilde çalışır programlama dilleri de. Şimdi arkadaşlar, object oriented ne demek? Şimdi object oriented arkadaşlar, dediğim gibi scripting dillerinden farklı olarak obje merkezli çalışan, mantıksal kullanımı yüksek ve kendi metotlarımızı oluşturabileceğimiz programlama dilleridir. Burada önemli olan, e, programlama dilinin nesne üzerinden çalışması. Daha mantıksal programdır bunlar ve, e, programın iskeleti daha güzel durur. Çünkü, e, her bir class dediğimiz Her bir class'ın altında nesnelerin, nesneleriniz olacaktır. Yani object, objeleriniz olacaktır. Aynen burada resimde de gördüğümüz gibi arkadaşlar, bu aslında çok güzel object oriented programlama dili anlatımı. Burada mesela bir car, yani arabamız var. Arabamızı bir e, class olarak düşünelim. Bu class'ımızın altında da Mercedes, B M W ve Audi araçlarımız var. Şimdi biz bir programlama dili yazdığımızda ve dediğimizde mesela Mercedes'i çağır bana veya Mercedes bana e, print yap, bana Mercedes'in çıkışını göster. Biz aslında burada car class'ını arıyoruz. Yani object oriented programlama dili öncelikle bu car, arabayı buluyor ve arabanın içerisinden Mercedes seçip bize Mercedes'i getiriyor. Peki neden C plus plus kullanmalıyız? C plus plus'ın avantajları nelerdir arkadaşlar? Şimdi öncelikle C plus plus'ın kullanım alanları gerçekten çok geniş. Son zamanlarda belki biraz daha e, yani favori program programlama dili olmaktan belki birazcık geriye doğru düşmüş olabilir. Ancak hala C plus plus günümüzün çok önemli, gerçekten çok önemli programlama, programlama dillerinden birisidir. Şimdi öncelikle kullanım alanları, finans sektörleri. Bunlar sadece e, size yani örnek örnek olsun diye veriyorum. Finans sektörleri, banka sistemleri, telekomünikasyon ve benzeri sektörlerde C plus plus oldukça yoğun bir şekilde kullanılmaktadır. Yani eğer zaten bu sektörlerdeyseniz C plus plus'ı ve bilgisayar alanındaysanız C plus plus'ı zaten duymuşsunuzdur veya C plus plus'la mutlaka bir gün çalışacaksınızdır. C plus plus'ın kolay kullanım, kolay kullanım olması ve bir sefer mantığını aslında kavradığınızda bir daha zorlanmayacağınız bir program olması bunun gerçekten çok büyük avantajlarından diğeridir. Esnek kullanımı vardır arkadaşlar. Yani mesela Python dediğimiz programlama dilinde size indentation denen Python programlama dilinde bir kural vardır. Siz e, bir class'ın altında veya bir e, tanımlamanın altına eğer bir giriş yapıyorsanız ba- satır başlarının farklı olmaları gerekiyor. Eğer yani Python'da bir boşluk veya iki boşluk çok şey fark edebilir. Sadece bir yerde iki boşluk bıraktığınız için programınız aslında çalışmayabilir.
Yalnız C plus plus'ta böyle bir şey kesinlikle yoktur. İstediğimiz yere istediğimiz kadar boşluk bırakabiliriz. İstediğimiz yerde istediğimiz şeyi yazabiliriz. Tabii ki mantıksal şekilde e, order, yani e, mantıksal bir, bir şekilde sıralanışı olması durumuyla. Kolay kontrolü vardır C plus plus'ın arkadaşlar. Çünkü yani büyük C plus plus programları bile çok fazla class kullanılarak yazıldığı için ve her class'ın altında onun kendi terimleri var. Bu durumda olduğu için e, yarın bir gün programı çok iyi bilmeyen, hatta programı yazmayan biri olsa bile bu programın içine girip aslında şöyle bir göz attığında programı eğer anlarsa programda kolay kontrol, kolay değişiklikler yapabilir arkadaşlar. C plus plus'ın diğer, diğer bir özelliği de yüksek performans vermesidir. C plus plus gerçekten çok hızlı programlardan biridir. Şimdi arkadaşlar, C plus plus yazabilmek için öncelikle bizim compiler dediğimiz derleyicilere ihtiyacımız vardır. Bu ekranda gördüğümüzde bu derleyicilerden biridir aslında. Yani bu compiler'lar arkadaşlar, derleyiciler aynen şu şekilde çalışır. Compiler'lar arkadaşlar, user friendly dediğimiz bizim aslında e, bu ekranda gördüğümüz kodlamaları yazdığımız programdır. Bu program bu kodlamaları okur ve bilgisayara iletir. Bilgisayarla iletişim kurar ve bize bu programların içerisinde debugging tool dediğimiz e, hata ayıkla, hata ayıklayıcı araçlar vardır. Bu araçlar sayesinde de bize geri dönüş yapar ve bize nerede hata olduğunu, hata var mı yok mu, varsa nerede olduğunu ve nasıl bunu düzeltebileceğimiz hakkında bize bilgi verir. İyi bir compiler gerçekten çok önemlidir. Program yazarken eğer um, daha fazla program detay, detayına girdiğiniz zaman sizin gerçekten iyi bir compiler'a ihtiyacınız olacaktır. Birçok online compiler vardır arkadaşlar. Eğer e, internete gidip Google'da C plus plus online compiler yazdığınızda size birçok farklı internet sitesi compiler'ı verecektir. Onları e, çok küçük programlar için o compiler'ları kullanabilirsiniz. Ancak daha sonra sizin gerçekten iyi compiler'a ihtiyacınız olacaktır. Ben burada birkaç tane örnek verdim. Bazı örnek compiler'lar. Bu compiler'lar C plus plus alanında gerçekten kendini kanıtlamış ve önemli compiler'lardır. Şimdi CodeBlock sixteen point sixteen point zero one. Şimdi bu compiler arkadaşlar hızlı bir compiler'dır ve bu gerçekten e, yüklü programları esasen kaldırabilir. Ancak bu compiler'ın arkadaşlar bir e, debugging problemi vardır. Yani size hata dönüşlerini gerçekten çok detaylı bir şekilde vermez. Çok fazla user friendly olduğunu bu programı söyleyemeyeceğim açıkçası.
Dev C plus plus beş nokta on bir programımız var arkadaşlar. Bu program gene aynı şekilde Code Blocks gibi çalışmaktadır. Daha fazla çok böyle göze hoş gelen programlar pro, programlar olmasa da, compiler'lar olmasa da bunlar C plus plus alanında kendini kanıtlamış compiler'lardır. Benim en çok sevdiğim ve burada ekranda da esasen e, burada ekranda koymuş olduğum compiler da Visual Studio'dur arkadaşlar. E, bu C plus plus yazımına artık böyle çok detaylı bir şekilde girdiğiniz zaman zaten bu Visual Studio'yu artık kullanmanız gerekecektir. Visual Studio şu anda C plus plus alanında, daha doğrusu e, C alanında, çünkü C Sharp yapabiliyorsunuz, Objective-C, C, C plus plus hepsini yazabiliyorsunuz. Bu alanda bu alanda kendini kanıtlamış programdır arkadaşlar. Yalnız e, bu Visual Studio dediğimiz programın bir kötü yanı vardır. Gerçekten çok pahalı olmasıdır. Şimdi arkadaşlar bu Visual Studio programını, benim, benim de kullandığım program bu. Visual Studio programını Microsoft kendisi yazmıştır. Ve yanlış hatırlamıyorsam ilk yazılımı doksan yedi senesindeydi. Şu anda iki bin on yedi sürümünde, yakında çıkartacaklar zaten. Visual Studio'nun arkadaşlar ücreti biraz tuzludur. Yalnız yani yasal olarak konuşuyorsak, eğer yasal olarak indirmek istiyorsak, ee, ücret hakkında biraz bilgi vereceksek, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç yaklaşık bir on dört bin dolar, on üç bin dolar civarındaydı. Ve yıllık size yaklaşık bir üç bin dört bin dolar gibi bir maliyeti var programın. Her sene de bunu ödemek zorundasınız. iki bin on beş, yalnız ben bunların full edition'larından bahsediyorum arkadaşlar. Yani full versiyon, versiyonlarından. iki bin on beş yanlış hatırlamıyorsam eğer bir altı bin dolar kadar bir maliyeti vardı. Ve senede yaklaşık iki veya üç bin dolar kadar da ücret ödemeniz gerekiyor her sene kullandığınız, kullandığınız süre boyunca. Yani zaten bir şirkette çalışıyorsanız veya bir programlama okuluna gidiyorsanız bunları size sağlamak mecburiyetleri vardır diye düşünüyorum. Ben size Visual Studio programının full versiyonunu göstereceğim bir sonraki videomuzda ve bir sonraki videomuzda artık pseudocode dediğimiz, e, programlamaya artık yavaş yavaş gireceğiz. Yani tamamıyla yazılım yapmayacağız. Ancak pseudocode dediğimiz size yazılımın mantığını anlatan, compiler'da, Visual Studio'da yazılım mantığını anlatan, gerçek insanların anlayabileceği dille yazdığımız bir programımız olacak. Ondan sonra da zaten programlama dillerine yavaş yavaş giriş yapacağız. Yani program, C plus plus için programlamaya yavaş yavaş giriş yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.